Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz Tefsir Tarihi ve Usulü iki bin on dört Bahar Dönem Sonu e, çıkmış sınav soruları. Birinci soruyla başlayalım. Vahiy ilham ilişkisi bağlamında aşağıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Hangisi doğrudur? Vahiy ve ilham her ikisi de bağlayıcıdır. Yanlış. Vahiy herhangi bir vasıta olmadan, ilham ise hep vasıta ile gelir. Yanlış. C şıkkı vahiy ve ilham her ikisi de halen devam etmektedir. Yanlış. Yine D vahiy umumi ve külli, ilham ise hususi ve cüzidir. Doğru. bir D. E şıkkı ise hem vahiy hem de e, ilham kesin bilgi kaynağıdır. Yanlış. Dolayısıyla bir D. beş. E, kim Kur'an'ı kendi görüşüyle tefsir ederse cehennemdeki yerini hazırlasın hadisinden maksat kimlerdir arkadaşlar? Kur'an'ı şahsi görüş ve fikir, yani görüş, fikir veya mezhebi doğrultusunda tefsir edenlerdir. E şıkkı beş E. Diğer şıklara bakacak olursak iyi niyetli de olsalar Kur'an-ı Kerim'i tevil etmek isteyen alimler yanlış. Ee, Kur'an-ı Kerim'i tevil ettiği için cehennemlik olan kişiler, bu da yanlış. Bu da e, bu hadisten kastedilenler değildir. Kur'an-ı Kerim'i modern ilimlere göre açıklayan, açıklamak isteyenler, bu da yanlış. Kur'an'a toplumun problemlerine çözüm olma açısından bakanlar, bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız beş E. iki. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an ayetlerinin sayıları hakkında farklı rakamların ortaya çıkmasına sebep olmuştur arkadaşlar? Bu soruyu birkaç defa çözmüştük. Ee, surelerin başlarında bulunan besmelenin ayet kabul edilip edilmemesindeki ihtilaflar ayetin sayılarını bazen düşürmüş, bazen e, yükseltmiştir. iki C. altı. Hazreti Peygamber'in tefsiri hangi tür e, tefsirdir e, diye geçtiğimiz dersimizde de bu soruyu çözmüştük. B. Rivayet türüdür arkadaşlar. Çünkü o Allahu Teala'dan aldığı bilgileri bizlere aktarıyor. Dolayısıyla rivayet yapmış oluyor. Yani böyle bir mantık kurabiliriz. Daha sonra yedi. E, dirayet tefsirinin bir diğer adı aşağıdakilerden hangisidir? Akli. Dirayet göstermek, akıl yürütmek demek ya. Bir diğer ismi de akli tefsir. yedi E. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ın e, hakkıyla tercümesinin yapılamamayışının sebeplerinden biridir?
Kur'an'ın Arapça nazil olması bu değil. Yani Kur'an Arapça nazil olduğu için hakkıyla tercüme, tercüme edilemiyor değil yani. Daha sonra B şıkkında Kur'an'ın hakkıyla tercüme etmenin günah olarak kabul edilmesi. Bu da yanlış. C şıkkında Kur'an'da müteşabih ayetlerin bulunması. Evet. Kur'an'da müteşabih ayetler bulunduğu için e, Kur'an hakkıyla farklı bir dile tercüme yapılamıyor. üç C. sekiz. E, tefsir ilmi içerisinde müstakil niteliklere ve özelliklere sahip, kendi içinde yöntem ve prensipleri bulunan, ayrıca belli temsilcileri ve literatürü olan akım e, ve okullara ne ad verilir dersek arkadaşlar, tefsir ekolleri. Tefsir ekolleri kendi içerisinde e, yöntem ve prensipleri vardır. Temsilcileri vardır. E, farklı literatürleri ve akımları vardır. Tefsir ekollerin. Sekiz A. dört. Aşağıdakilerden hangisi İbn Abbas'ı tefsirde üstün mertebeye yükselten sebeplerdendir arkadaşlar? Bildiğimiz üzere İbn Abbas yani Abdullah bin Abbas e, Arap dili ve edebiyatını çok iyi derecede biliyordu. Bu sebepten de e, tefsirde büyük mertebelere yükselmiştir. dört D. Dokuzuncu soru. E, mezhebi tefsir ekollerinin kapsamıyla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? bir. Yani A şıkkı tasavvufi konularla ilgili olup tasavvufi ekolleri kapsar, yanlış. Mezhebi tefsir diyor zaten. İtikadi konularla ilgili olup kelamla ilgilenen mezhepleri kapsar, doğru arkadaşlar. Mezhebi tefsirler genelde itikadi konularla ilgilenip e, kelamla ilgilenen mezhepleri kapsamaktadır. Daha sonra e, C şıkkına da bakalım ama burada dokuz B. E, muamelatla ilgili olup fıkhi mezhepleri kapsar, yanlış. E, pozitif ilimle ilgili olup kevni ayetleri kapsar, bu da yanlış. İbadetle ilgili olup sadece ibadetle ilgili olan ayetleri kapsar, bu da yanlış. Dolayısıyla dokuz B.
onuncu soru. Kur'an'ın tefsiri bağlamında Hariciye mezhebi nezdinde en önemli husus aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi harici dediğimiz zaman lafız aklımıza gelecek. Lafzı, Kur'an lafzı. Dolayısıyla on D. Çünkü hariciler bildiğiniz üzere Kur'an'ın lafzına bakıyorlar. Manasıyla fazla ilgilenmiyorlar. on altı. Allah'ın müteşabih sıfatları bilinir gibi görünse de bu sıfatların Allah'a isnat edilmesi beşer açısından imkansızdır diyen mezhep aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Burada C şıkkı Selef mezhebi diyor ki Allah'ın müteşabih sıfatları bilinir gibi görünse de bu sıfatların Allah'a isnadı beşer açısından imkansızdır demiştir Selef mezhebi. Dolayısıyla on altıncı sorunun cevabı C arkadaşlar. Daha sonra on birinci soru. Aşağıdakilerden hangisi istiarenin unsurlarından biri değildir? Şimdi istiare benzetmek değil mi? Benzeyenle benzetilen arasında alaka kurulur. İşte e, kendisine benzetilen e, pardon kendisine benzetilen müstearun lehtir. Kendisinden benzetilen müstearun minhtir. E, daha sonra e, benzetmeden ortaya çıkan karinedir. Ama kinaye e, istiarenin unsurlarından değildir kinaye. Daha sonra on yedinci soru. Nüzul sebepleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi bütün ayetler belli sebeplere bağlı olarak inmemiştir. Doğru. Bütün ayetlerin nüzul sebebi yoktur. Daha sonra ikiyi de okuyalım. on yedi A ama B şıkkını da okuyalım. C, D, E onları da okuyalım. Ayet ve sureleri anlamak için nüzul sebeplerinin bir faydası yoktur. Aksine vardır. C. Nüzul sebepleri özellikle kevni ayetlerin anlaşılması için olmazsa olmaz şarttır. Yanlış. D. Kur'an'ın bütün ayet ve surelerinin birer hatta bazen birden fazla nüzul sebebi vardır. Birden fazla nüzul sebebi vardır ama bütün ayet ve surelerin nüzul sebebi vardır dersek yanlış olur. Dolayısıyla bu da yanlış. E. Nüzul sebepleri sadece Kur'an kıssalarındaki boşlukları doldurmak için nakledilmiştir. Yanlış. Dolayısıyla burada cevabımız A.
Daha sonra on ikinci soru. Teşbih sanatının en güçlü türü aşağıdakilerden hangisidir? Teşbih sanatının en güçlü türü arkadaşlar teşbihi beliğ. Beliğ demek açık, açık teşbih, açık benzetme. Tamam mı? En güçlü türü teşbihi beliğ, teşbihi açık. Yani açık, anlaşılır. Ee, açık teşbih. Teşbihi beliğ. Tamam mı arkadaşlar? En güçlü türü teşbihi beliğdir. Defalarca tekrar ediyorum ki aklımızda kalsın. Daha sonra hmm, on yediyi cevapladık. on sekiz. Mensuh ayet ifadesi ne anlama gelmektedir? Mensuh hükmü kaldırılan ayet değil mi arkadaşlar? Hükmü kaldırılan ayet. E şıkkı. Burada hükmü kaldıran, yani bunu yanlış okumayın arkadaşlar. Direkt A işaretleyip geçmeyin. E şıkkı hükmü kaldırılan. Yani burada hükmü kaldıranı hükmü kaldırılan deyip işaretleyip geçmeyin. on sekiz E. Ee, on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi mübhem lafzın anlamını doğru olarak tespit etmek için bakılması gereken kaynaklardan birisi değildir? Tamam mı? Şimdi burada e, mübhem bir lafız varsa önce Kur'an'a bakarız. Kur'an'da bulamazsak sünnete bakarız. Daha önce sahabe, yani daha sonra sahabe, daha sonra tabiuna bakarız arkadaşlar. Ee, ondan sonra e, şairin şiiri geriye kalan şıktır. Dolayısıyla on üç E. on dördüncü soru. İyilik ve erdem evlere arkalarından girmeniz değildir ayeti müteşabihin hangi türüne örnek teşkil etmektedir? Burada da B şıkkında müteşabihliğin hem lafız hem de manada olmasına delalet etmektedir. Yani örnek olmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla on dört B. on dört B. on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi semiotik sürecin aşamalarından biri değildir arkadaşlar? Okuma semiotik e, sürecin aşamalarından değildir. Algı, bilme, anlama, açıklama, yani anlam, açıklama, bunlar semiotik sürecin aşamalarındandır. Fakat okuma bunun aşamalarından değildir. Şöyle şıkları gizleyelim. E, on beşinci soru. El huruful mukatta'a tabiri ne anlama gelmektedir? Huruf arkadaşlar, huruf e, harfler kelimesi, harf kelimesinin çoğuludur. Dolayısıyla harfler anlamına gelmektedir. Bu da mukatta da katı kelimesinden, kesik anlamında katı kelimesinden türetilmiştir. Dolayısıyla kesik harfler tamlaması ortaya çıkmıştır. Burada da direkt kesik harfler diye C şıkkını işaretleyebiliriz. yirminci soru. Ayetler arasında bütünlüğü azami derecede, yani bütünlüğe azami derecede gayret gösteren meal aşağıdakilerden hangisidir derse Tanrı buyruğu, Tanrı buyruğu diyeceğiz arkadaşlar. Tanrı buyruğu azami derecede gayret gösteriyormuş ayetler arasındaki bütünlüğe. Tanrı buyruğu. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz.